Hemen başında şu görseli almak istiyorum. Bunu niye almak istiyorum? Bıkmadılar. E, yönetmenim, kelebekte alabilirsek e, ortada iki tane görsel var. Bir ayakkabı markası, spor ayakkabı, bilindik bir marka.
Evet.
Ben de o e, resimlerin alternatifleri farklı farklı açılardan, farklı farklı tarzlarda belki otuz kırka yakın e, mevcut. Ben bazen seminerlerde gösteriyorum.
Evet.
Şimdi bu birkaç gündür sosyal medyada patladı.
Görüyoruz şu an.
E, bana da geldi çok fazla. Bunun tabii videosu da var ama hani gösterilebilecek kısmıyla verelim istedik. Çünkü o videoda tabii şey var. Şu alt kısım, kırmızı olan kısım insan kanı olduğu söylendi.
Öyle söyleniyor.
E, hatta ayakkabıyı sallıyor, o kan işte sıvı hareket ediyor. E, şimdi burada tabii ne görüyoruz ekstradan? Yakın bir hani şey var. Ayakkabının üstünde o bir sembol var. Onu göstereceğim. Bir pentagram var ama hemen şurada e, diğer karakter, yani o erkek karakterde de e, bir, hemen bir tek göz sembolü, tek gözünü kapatmış. Onu da görüyoruz. Yani bu altı yüz altmış altılar, tek gözler, işte satanizm sembolleri, pentagramlar yüzlerce yıldır bu ritüellerle, büyü ritüelleriyle, kabalist ritüellerle, şeytan, şeytani ritüellerle devam ediyor ve algıyı yapmaya hala hani hem bıkmadılar, evet, hem insanların bilinçaltına vermeyi bırak artık o kadar e, içlerine işlettiler ki bunlar normal geliyor artık şu anda.
Hep yapıyorlar.
Bu ne ki ya diyor adam. Şimdi gösteriyorsun, bu ne ki? Bununla ilgili yoruma hemen bir sonraki görüntüyü de alalım. Orada biraz daha detaylı. Çünkü üzerindeki o sembolde tabii yukarıda o. E, orada bir pentagram var ve bu altı yüz altmış altı adet e, üretilmiş ve satılıyor.
Evet.
Hocam bununla ilgili bir şöyle kısa bir değerlendirmeni alayım. Hemen suikastlere başlayalım.
Ya bunu senin dediğin gibi e, insanların gözüne soka soka yıllardır yapıyorlar. Aslında bunu yaparken meydan okuma değil bu. İnsanların bilinçaltına yerleştirme yoluyla yapıyorlar.
Her yerde varız biz diyor.
Şu anda şöyle diyorlar. Yani şimdi biz konuşuyoruz ya, birçok insan, özellikle gençler, ne var ki bunda diyor.
Kontrol ediyoruz sizi.
Bak ne var ki bunda diyor, tamam mı? Çünkü niye alıştırdılar? İlk başta tedirgin oluyorlardı. Şimdi tek gözden kimse tedirgin olmuyor, gülüyor. Hatta bazı televizyonlarda e, mizah yaptığını sanan bazı şovlar var ya, hani böyle tiyatromsu yapıyorlar ya.
Evet, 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 evet.
Orada işte komplo teorisyenleri tek göz yapıyor.
Çok var, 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 var.
Bilmem işte komplo teorisyenleri şunu diye hiçbir şey bilmeden orada mizah yaptığını sanarak ilkel biçimde garip şeyler sergileniyor.
Hocam ben de dört yüzün üzerinde görsel var bununla ilgili.
Bak
Ben tabii salgında gidemedik ama seminerlerde hepsini anlatıyorum gençlere, öğrencilere, işte yetişkinlere yaptığımız seminerler dört yüzün üzerinde tabii verilebilirler.
yani
O kadar elenerek, o kadar sıkıntılı resimler var ki elenerek verebileceklerimi gösteriyorum.
evet,
Hani bıkmadılar hala da, yani inanılmaz bir fetişizm şu anda. Yani altı yüz altmış altı ve tek göz fetişizmi var. Sanat dünyası da peşine gidiyor.
peşine gidiyor.
Maalesef ki peşine gidiyor.
Ya bak Murat, şimdi sevgili Murat, zaten sanat dünyası, bak entelektüeller, entelektüellerin bir özelliği vardır.
E, genelde o ülkenin sanatını yönlendiren ve belirleyen bir kitledir. Yani entelektüeller belirler, halk da işte beğenir. Yani böyledir bu olay. Bu sanat derken hani aklınıza resim ya da heykel falan gelmesin. Bütün alanları, müzik dahil hepsini katıyorum. Yani sanatın sinemadan tut, müziğe kadar uzanan resim, heykel bilmem ne hepsini katıyorum. Şimdi burada belirlenenlerden bakıyorsun e, bu entelektüel insanların çoğuna e, zaten zihinleri o tarafta kaldığı için zaten kendilerini kaptırmış gitmişler. Biraz önce dediğim olaya geliyoruz. Eğer sen eğitimin ne olursa olsun o zihnini kiraya vermişsen Amerika'ya ya da işte bu küreselcilere, zaten senin için yapacak bir şey yok. Sen onu topluma empoze ediyorsun. Seni empoze ettiğin halde seni o ekranlara çıkartanlar da o insanlar kadar sorumludur. Bunu da belirteyim buradan.
Tabii. Bu arada şey de var, hani bilmeyen kesimde de o altı yüz altmış altı sayısıyla ilgili ne var ki?
Yani
Bir hani bir sayı, hani diyorsun ya şeytanın sayısı, işte deccaliye sistemi.
evet, şeytanın sayısı, Deccal'in sayısı yani.
Şimdi şu da var, hani altını nasıl doldururuz? Ben programlarda hep onu konuşurum. Yere bassın. Konular yere bassın ve altı nasıl doldurulsun?
Dolduralım.
İlim ve bilimle. Ya Vahiy on üçe girdiğinde İncil'e altı yüz altmış altı ile ilgili orada ibare var.
Tabii.
Diyor ki canavarın sayısı diyor, işte bu sayı insanların damgalanmasından bahsediliyor. Bu sayı olmayan, damgalanmayan insana ne ekmek verin, ne yemek verin, ne iş verin. Direkt şu an Google'a yazıp altı yüz altmış, Vahiy on üç, altı yüz altmış altı yazmanıza gerek yok. Vahiy on üç yazdığınızda bu ibareleri görüyorsunuz. Adamlar bunları alarak her yere işlemişler. Barkod evet. sisteminden, yani şu an benim kravatımdan işte yeleğime kadar, pantolonuma kadar ya da işte e, hacı teyzemizin eşarpına kadar evet. diyeceğim. Bakın oradaki barkodun üzerinde o sütunlar, ince iki sütun, üç sütun vardır.
Varsın.
Onların işte I B M'in ürettiği bir şeydir o, o numaratik karşılığı onun altıdır. Orada bile üç tane altı yüz altmış altı vardır. Bir şekilde ben senin giydiğin kıyafete kadar damgaladım işaretidir. Hani buralara girince insanlar aa öyle miymiş? Ya öğrenin, araştırın, hemen tepki de vermeyin. Bunların e, altı hem böyle sembollerle, ritüellerle, şeytani ritüellerle doldurularak biz buradayız, biz sizi kontrol ediyoruz. Dünyayı biz yöneteceğiz, biz talibiz sembollerinin verildiği. Ya ben şimdi söylüyorum, insanlar niye bunu söylüyorsunuz? Yani, yani yeri var, işte zamanı var. Şu an gençler basket attıktan sonra şunu yapıyorlar ya. Bu, bu nedir? altı yüz altmış altıdır.
Dün bir politikacı da dün bir politikacı da yaptı.
Niye? Çünkü birkaç tane ünlü basketbolcu da görmüş.
Kasıtlı olarak yaptı. İsmini vermiyorum da dün gene yaptı. Konuşurken kitleye karşı ekranı.
O belki bilinçsizce yapıyor ama büyüklerinden, işte o starlardan gördüklerini yapıyorlar. Üç tane altı vardır. Bunu da bilmeyen için şunlar her biri altıdır işte.
O politikacı bilerek yaptı. Peki nasıl? O da mı büyüklerinden öğrendi? Onun yaşı bayağı ileri.
Orasını bilmiyorum hocam.
Ya bak Murat, olay
Hocam buna ekleyelim hemen, çok, suikastlar çok önemli, onu atlamayalım.
tam suikastlere geçmeden şunu söyleyeyim. Ee, çok ünlü, e, şimdi iPhone'un üreticisi olan marka ilk çıktığında bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ya da doksanlı yıllar, tam hatırlamıyorum. Fiyatı ne kadardı biliyor musun? altı yüz altmış altı dolar.
altı yüz on.
Yani o yüzden kimse hiçbir şeyin rastlantı olduğunu falan iddia etmesin. Ne yazık ki konfor alanı bozulsun istemeyen, rahatına düşkün, ne yazık ki kafa ve zihin olarak da o diplomasına rağmen çok geride kalmış, örümcekleşmiş kafalar maalesef bu işi algılayamıyor. Ondan sonra şöyle diyor, komple teorisyenleri konuşuyor ama bu böyle değil diyor. Aradan üç yıl geçiyor, her şey başına düştüğü zaman aa bu böyleymiş dediğinde zaten iş işten geçmiş oluyor.
Evet.